Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yalın. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ta trafik polisi olduk. Şimdi polis, e, gördüğünüz üzere araba değişik arkadaşlar. Bu başka G T A San Andreas, yani normal G T A San Andreas, G T A Türk değil. G T A Türk'te böyle bu arabaları kuramıyordum ama bunu da kurmayı başardım ve artık böyle asayiştir falandır filandır burada böyle gelecek ama formalar olmayacak. Türk polis formaları. Onu şekilde ayarlamaya çalışacağım. Bakın görüyorsunuz burada da böyle bir tane polis arabası var. Arkadaşlar şimdi devreye atacağız. Sonra da ihbarlara bakacağız. Hop dirik. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan? Lan arabam? Hayırdır lan? Daha ilkten çatışma çıktı ya. Anam. Gel. Heh. Öyle girsin işte şamar. Bir de arkadaşlar e, polis modunda, yani buradaki polis modunda maalesef ki kötü bir şey var. Tutuklayamıyoruz. Dur şeyi de açalım. Telsizi. Ee, bakalım ilk önce. Aç abi sireni. Ya da kapatalım, boşverin. Görüyorsunuz arkadaşlar araba gerçekten çok güzel. Şöyle çıkalım. Ve de arkadaşlar daha fazla böyle trafik veya daha başka polis modlarının gelmesini istiyorsanız, daha başka asayiş videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Şimdi şöyle geldik. Aslında buraya otoyol bakıyor. Otoyol trafik bakması lazım ama geldik gene bir. Şuradan döneceğim şimdi. Şöyle dönelim. Ee, buraya otoyol trafik bakıyor. Bir de otoyol trafiği de getireceğim arkadaşlar. Onun videosunu da çekeceğim. Buralar çok dik. Böyle yine oradan inerken çok dikkatli olmak lazım. Bir de böyle kalıplı bir araç olunca böyle hani devrilmeye müsait. Orada sıkıntı çıkıyor. Bakın.
Şimdi şöyle geldik.
Please be advised the suspect vehicle has been reported in this area. Move to intercept.
Evet, ihbar verdi ama almayacağım. Bir dakika. Hayırdır birader, sen ne yapıyorsun? İn lan araçtan. Seni böyle indiririm işte. Bak. Nasıl indirdim ama. Hayırdır kardeş? Allah Allah. Devam et. Ama senin plakanı aldım. Seni şu trafik şubeye vereceğim lan. Görürsün oğlum sen gününü. Arabaya vurdu ya. Manyak mıdır nedir ya? Manyak. Deli. Ester deli deli. Anam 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 yavaş. Şöyle hemen şuradan geçerim ben ya. Sonuçta polisim oğlum. Aç abim yolu, aç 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 aç. Teşekkür ederim açtığınız için. Arkadaşlar ara sıra birden çöküyor. İnşallah videonun azizliğine uğramam. Haydi. Ne oluyor buna? Lan. Aha şimdi ayvayı yedin işte bak. Şimdi o ayvayı yedin oğlum. Çık lan araçtan. Kaçma. Kaçma. Heh. Öldü öldürdüler. Allah'ım ya. Arabayı, arabayı biçtiniz biçtiniz. Şuna bak, arabanın, arabanın kapısı açılmış. Dur, şuradan bineyim de kapatayım bari arabanın kapı. Şimdi ilgilendirmeyeceğim. Sadece şimdi ilgilenmeyeceğim bak. Bir daha çarparsan öldürürüm seni. Şuradan şöyle dönelim. Evet arkadaşlar. Buraya geri döndük. Şimdi iki dakika hemen şuraya girelim bakalım. Aç abim kapıyı, aç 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 aç. Savaş mı çıktı lan? Şöyle gidelim. Hı. Aa. Kızı dövüyorlar. Manyak mısınız oğlum siz? Niye dövüyorsunuz? Kadına şiddet hayır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arabalar falan var. Gayet iyi. Ambulans var arkadaşlar. Bir de ambulans da yapabiliyoruz. Ambulansta da böyle şey yapabiliyoruz. Ambulansın gelmesini istiyorsanız neden olmasın? Bakın. Şöyle geri gelelim.
Şöyle. Heh. Dönelim. Aç kapıyı. Aç kapıyı Veysel Efendi. Tamamdır. Sadece bakmak için gelmiştim. Evet. Son devriyemiz olsun. İyice bakalım şöyle bir. Kardeşim verme sen. Tabii ver de. Aç yolu. Evet. <laughs> Aç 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 aç. O ne? Allah Allah. Bunlar ne yapıyor ya? Asayiş olsan direkt kim diye sorardım harbi. <laughs> Elbet bir gün. Siz ne yapıyorsunuz ya? O ne? Elindeki silahı bırak. Al. Teslim olun. Siz de geberin. Hı. Adama bak. Elinde uzi Uzi'yle dolaşıyor oğlum, manyak mısın sen? Hafif makine alan dolaşıyor ya. Bakın ambulans da geldi. Arkadaşlar itfaiye de yaptım da itfaiye Toma olarak geçiyor. İtfaiye Toma yaptım. Ama isterseniz e, şeyi de yapabilirim. E, neydi ismi? İtfaiye de yapabilirim. E, Toma videosunu çekeceğim. O yüzden şimdilik öyle kalsın. Şurada kim var lan? Aha. Aha. Çek sen çek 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 çek. Aha. Nereye gitti taksi? Aha burada. Lan.
Çık araçtan. Çık araçtan. Lan. Oğlum gerizekalı mısın sen? Bak. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? İşte böyle öldürürler. Allah Allah. Oğlum manyak mıdır nedir ya?
Bize kutu saldın mı gene yalın?
Bir de şunu hemen çağıralım. Döndürelim. Daha araçta adam yok. Nerede oğlum? Kaçmış. Çekin abicim bunu. Çek çek çek. Çek bunu da çek. Allah Allah.
Please be advised the suspect vehicle has been reported in this area.
Kalsın orada şimdilik.
Move to intercept.
Sal kardeşim. Almayayım Aylin'cim, almayayım. <laughs> Evet. Oğlum buraya jandarma bakmıyor mu lan? Yok lan, buraya da polis bakıyor. Aha, yol çıkışı. Dön buradan abi. Dön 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 dön. Hatta direkt buradan yardır abi. Aç yolu. Ticari. Aç yolu, aç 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 aç. <laughs> Şimdi sireni kullanmasak olmaz. Değil mi? Bak açmıyorsunuz yolu, görüyorum. <laughs> Aç yolu. Şimdi şuradan dönelim. Ha polis. Polis abi ne yapıyorsun? Bak görüyorsun işte, biz de böyle sirenin düğürü düğürü yapıyoruz. <laughs> Evet. Evet. Orta göbeğe geldik gibi. Onlar ne? Ha. Elinde uzu taşıyorum lan manyağım. Şuradan giriyoruz. Tamam. Bak buraya otoyol bakar. Buraya otoyol bakar. Ben gidiyorum. Buraya otoyol bakıyor. O yüzden beni kaçar abi.
Bu sefer arkadaşlar görev almayacağım. Çünkü trafik polisi sonuçta. Trafik görevleri gelmeyecek. Orada sıkıntı çıkıyor. Trafik görevleri gelmiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim artık. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi polis de olduk. Trafik polis. Şu trafik şube olduk. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.